Herkese merhaba değerli dostlar. Şöyle seans içi bir değerlendirme yapalım isterseniz. Şöyle Türk Hava Yolları, Garanti, Şişe, Akbank, Eregl aşağı doğru bir bakalım isterseniz. Hem takas durumuna hem de Cuma günü o sert düşüşten sonra iki bin dört yüzün altına kırılmasını beklemiyorduk. Ve önemli bir çıkış da söz konusu değil zaten bu büyük kolon hesaplardan. Bu yüzden hisse senetlerindeki şöyle dalgalanmanın böyle bir bu hafta itibariyle artık devam etmesini bekliyor olacağız. Yılın genelinde Türkiye piyasasının ayrışmaya devam edeceğiyle ilgili beklentimizi koruduğumuzdan yurt dışındaki piyasalarda bir yükselirken bizim iki ya da üç kat yükselme potansiyelimiz olduğunu yeniden hatırlatmak istiyorum. Yurt dışındaki risklere baktığımız zaman e, gördüğünüz gibi Dow Jones vadelilerinin otuz üç bin altı yüz seviyesinde artı bir seyrinde devam ettiğini görüyoruz piyasa açılışı öncesinde ve bizim için önemli olan şurada aşağıda gördüğünüz S P beş yüz V I X endeksi, yani korku endeksimizin yirmi dokuz gibi önemli bir yüksek seviyede devam ettiğini görüyoruz. Yani hala birazcık daha stres altında kaldığını görüyoruz piyasanın. Bu rakam yirmi beşin altına düştüğünde nasıl düşer? Ee, gördüğünüz gibi, e, A B D endeksli yaklaşık otuz beşin üzerine otuz altı seviyesine kadar toparlarsa bu gördüğünüz yirmi dokuzda muhtemelen piyasadaki risklerin azalmasına paralel olarak yeniden gözünü yirmi beş ve yirmi bölgesine doğru çekecektir. Şimdi Türk Hava Yolları'nı şöyle kısaca değinmek gerekirse hisse senedinde Cuma gününden beri önemli hareketler söz konusuydu ama genel itibariyle ko-, pozisyonunu koruduğunu görüyoruz. Son iki günlük takasa baktığımız zaman bugün iki milyonluk giriş söz konusu ve son iki gündeki işlemlerde de iş yatırım önemli bir alış yaparken Bank of America'nın iki milyon artıda olduğunu görüyoruz toplamda. Yani hisse, e, son birkaç günlük dalgalanmadan önemli miktarda, e, zarar ve hasar görmüş değil. Ve haftalığına baktığımız zaman da Citibank hesaplarından beş nokta dört milyonluk çıkış varken Deutsche Bank ve Bank of America önemsediğimiz kurumların alışları, onların alışlarının devam ettiğini görüyoruz ve Citibank'ın yüz seksen milyon lotun altına düşmeden bu seviyeyi bu şekilde koruyabildiğini görmemiz bizim için oldukça önemli. Şimdi isterseniz şöyle Garanti Bankası'na geçelim. Biliyorsunuz şirket için on iki yirmi beş bölgesinden alım, e, garantisi vermişlerdi B B V A ortaklığını arttırmak için. O rakamı on beş T L'ye kadar çekti ve son birkaç günde önemli hareketler oldu. Birkaç kademe içerisinde milyar T L'ler yer değiştirdi. Son iki günlük takaslara baktığımız zaman şöyle ünlü Credit Suisse gibi, H S B C gibi böyle yabancı kesimlerden bir miktar satışlar söz konusu iken hi-, e, önemli olan Citibank hesaplarından öyle çok büyük çıkışların olmadığını biliyoruz. Ve haftalıkta da şöyle bir farklılık var. Gördüğünüz gibi garanti hesaplarından üç yüz yirmi altı milyonluk lotun, e, bir kurum üzerinden toplandığını görüyoruz. Satıcılar, yatırım fonları, emeklilik fonu gibi önemsediğimiz kurumlar olurken şöyle baktığınız zaman ilk beş kurumda, e, yüklü miktarda girişin galiba önümüzdeki günlerde bir blok satışın geldiğini gösteriyor. Yani B B V A on beş T L fiyatı çekince bir miktar alım gelmiş hissede. Gördüğünüz gibi bu çalkantıya rağmen Garanti Bankası'nda da pozisyon farkı bulunmuyor. Şöyle Türk Hava Yolları'nı hatırlatmak gerekirse hissede biliyorsunuz yıl sonu belki yüz T L'nin üzerine çıkacak demiştim bu hisse şirket hissesinin defter değeriyle ilgili. Ve şu an son gelen iki nokta iki milyarlık bilanço sonrasında altmış beş T L'den yetmiş altı T L'ye fiyatı yükseldi ve piyasa değeri defter değeri oranı neredeyse yarısına geri dönmüş durumda şu anda. Yani bu şirketin yetmiş altı liralık defter değeriyle bu yılın yıldızı olmaya aday hala, bilginiz olsun. Şişe Cam'da ise bir miktar satış olmuştu geçtiğimiz günlerde. Yabancının önemli satışı olmuştu ama son iki günlük takasa baktığımız zaman yabancının yeniden üç buçuk milyon lotu yani sattığını geri aldığını görüyoruz. Şöyle takaslarda bu görmüş olduğunuz takasta son iki günün takası yok. O yüzden burada bakın üç milyonluk satışı vardı sitenin, son iki gün içerisinde bunları da az önce gösterdiğim gibi satın aldığını görüyoruz. Ve iş yatırımın borsanın çalkantılı olduğu günlerde net kendi alıcı olması da bizim için artı bir durum. Haftalıkta da en iyi alıcı satıcı dengesinde bu seviyeye rağmen, bu piyasadaki durgunluğa ve dalga, dalgalanmaya rağmen iki buçuk milyon artıda olduğunu görüyoruz. Yani şirket hissesinde teknik analizin ve yükseliş potansiyelinin devamını bekliyoruz. Diğer taraftan Garanti Bankası'nın haricinde Akbank, Yapı Kredi ve aynı şekilde İş Bankası hesaplarından da gelecek bilançoların güzel olması beklenmekte. Onların da sıcak ve yükseliş potansiyelini korumaya devam etmesini bekliyoruz. Sabancı Holding'de son birkaç haftadır, hatta son birkaç aydır hisse geri alım programının devam ettiğini biliyoruz ve hissede bugün de yabancı alımların devam ettiğini görürken geçtiğimiz cuma günkünden sonraki başlayan o dalgalanmalarda da yabancının e, pozisyonlarını arttırdığını hatırlıyorum. Şöyle tekrar gözden geçirirsek Deutsche Bank'ın on yedi milyonluk toplamda satışı varken Citibank, yatırım fonları gibi kurumlardan önemli alımlarla satışların neredeyse büyük bir bölümü karşılanmış oldu. Yani şimdi burada beş milyonluk bir negatiflik söz konusu ama genel itibariyle Citibank ve Deutsche Bank hesaplarında çok yüklü miktardaki lot miktarı oradaki sembolik lot çıkışını şirket hissesinde önemsememiz gere- önemsememiz gerektiğiyle ilgili işaretler veriyor bize. Kardemir ve e, demir çelik sektöründe birazcık durağanlık olmasının gayet normal. Çünkü bankaların daha iyi bir potansiyelle yükselme potansiyeli varken şu an birçok aracı kurum raporlarında da şu an e, yönlendirmelerini bankalar ve holdinglere doğru kaydırmaya başladığı için aracı kurumlar çünkü yönlendirme konusunda çok ustalardır. Para birazcık o tarafa yönlendiği için bu hisselerde bir miktar durağanlık ve satış gözüküyor. E, Demir çelik sektörüyle ilgili iki bin yirmi iki yılı beklentilerimizi açıkladığımız analizimiz vardı kanalda. Oynatma videolarını izlemediyseniz ve beklentileriniz varsa bu hisselerle ilgili şöyle gözden geçirmek adına ve beklentileri kafanızda daha iyi yorumlamak adına mutlaka izlemeye çalışın değerli dostlar. Önümüzdeki birkaç ay içinde e, ya da şöyle önümüzdeki yılın tamamında bizi ihya edecek şirketler hisselerinde de dediğim gibi turizm şirket hisseleri, e, taşıma, havayolu taşıma şirketleri, e, bankalar ve holdinglerin ön planda olması beklenir. Bilginiz olsun. Şöyle tekrar bakmak gerekirse Evet, aynı şekilde Arçelik'te güzel bir toparlanma olmuştu hatırlarsanız. Arçelik'e otuz liralardan yetmiş liralara kadar güzel bir kazanç verdi bize. Ben önümüzdeki iki yıl daha bu tahtayı taşımaya devam edeceğim ve şirket hissesinde çok büyük hedeflerim ve beklentilerim var. Bunlara kavuşmak için sabırsızlanıyorum daha doğrusu. Uzun vade benim kağıdım o olacak ve kısa vadede Vestel'in de aynı şekilde performansını tekrar toparlanması, toparlaması beklenir. Şöyle bir dik çıkış gerçekleşmişti hissede ama sonrasında otuz T L bölgesinden kaybı hızlı oldu. Neden? Çünkü önemli bir ciddi yabancı girişi söz konusu değil hissede. Ama o da başlayacaktır muhtemelen. Çünkü şöyle baktığınız zaman epey geride kalmış durumda şu anda ve yabancı desteğini de kolaylıkla alabilecek bir senesi var önünde. Şöyle baktığım zaman haftalıkta gördüğünüz gibi yabancının çok kısmi bir satışı var. Önemli bir giriş çıkış yok hissede ama blok halinde garantinin önemli bir lot aldığını görüyoruz ve son hissenin düşüşünde, bu yükselişten sonraki düşüşte gördüğünüz gibi ilk beş, ilk on, ilk on beş kurumun artıda olduğunu görüyoruz. Yani düşüşte hisseyi tutmayı başarmışlar. Şöyle aylığa baktığımız zaman da Citibank'ın hala alışının olmadığını görüyoruz ama yatırım fonlarının hissede alışlarının başladığını görmekteyiz. Aynı zamanda şirket hissesinin son üç aylığına baktığınız zaman da bu hissenin düşüş nedenlerinin yabancı hesaplardan önemli çıkışların olduğunu görmek mümkün. Ve aynı şekilde Garanti Bankası Garanti Yatırım üzerinden Vestel'de gördüğünüz gibi şu an otuz beş milyon lot kalmış ve hisse, şirket hissesinde neredeyse yarı yarıya azaltım yapılmış. Ve son hafta itibariyle bu kademelerden yavaş yavaş Garanti'nin elindeki lot miktarını arttırmaya başlaması ve akabinde yabancının hisseye geri dönmesiyle hissede hızlı ve durmayan bir yükseliş başlama ihtimali söz konusu olacak bilançolardan sonra. Şimdilik bu kadar değerli dostlar. Yine önümüzdeki günlerde analizlerimize devam edeceğiz. Yine bir sualiniz olursa mutlaka yorumlar kısmına bırakmanız yeterli. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.